Bu en popüler kitaptan başlayalım mı buna? Evet. Bu dillerin listesini falan da göstereceğim arkadaşlar. Şu deftere yazılı hepsi. Hangi diller konuşuyoruz, hangi diller öğretiyoruz, hangi diller öğreniyoruz. Öğreniyoruz kısmını da ben açıkçası, evet, burada Beauty and Beast'in şeyi var arkadaşlar, seansı var. Yok, bu kırmızı başlıklı kızmış, daha da kolay. Kırmızı başlıklı kız. Evet arkadaşlar, kırmızı başlıklı kız. Oldukça güzel görünüyor aslında, değil mi? Kırmızı başlıklı kız. Işıklandırma da fena değil. Neyse, bu kitap ideal kitap arkadaşlar. Dil öğrenmek ve öğretmek için. Şimdi daha önce sabah saatlerinde yapılan bir videonun tekrarı gibi ama o video çok popüler olmuş arkadaşlar. Özellikle Hint, Hintçesi, Çincesi ve İngilizcesi. O yüzden benzer video yapıyoruz. Sadece öğretiyorum kısmı yok burada. Öğreniyorum kısmı pardon. Ama diğer kısımlar var yani. Neyse, bir de şöyle bir video çekelim. Ya da şu sayfa daha güzel sanki arkadaşlar. Evet, özellikle şu Akis, Akis Hersek yazıyor ya. Tamam, güzel oldu. Şimdi bu İsveççesi Küçük Prens'in ve çok net anlaşılıyor arkadaşlar. Yani anlamakta problem yaşamazsınız. Bu arada şarjımıza da bakalım da ona bakmayı unuttum arkadaşlar. Telefonu sonradan şarj ettirdik. Bunlar burada Lofoten yazıyor arkadaşlar. Peloponnesos ve Azores yazıyor. Burada da Amalfi ve Portofino yazıyor. Evet, videoyu aktif işleyeceğiz. Pasif mi karar vermemiz lazım. Burada Almanca'nın popüler kitabı var arkadaşlar.
Neyse, konu bütünlüğü açısından konuyu gösterelim de hangi diller hangi diller. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu alfabetik sıralamayla yirmi dokuz il, dili sayalım. Ya da fark etmez, önce on yedi dili sayabiliriz arkadaşlar. Bakın asal sayı sıralamasına göre hepsi var burada. Lüksemburgish, Espanyol, Fransız, Romanian, Latin, Elliniki, Greek yani Yunanca, Portekizce, İngilizce, Danca, İsveççe, Hollandaca, Afrikan, İtalyanca, Almanca, Norveççe, İzlandaca, Faroece. Bunda on yedi dilin listesi var. Öğrettiğim on yedi dil. Burada yine var aynı diller. Biraz farklı listelenmiş. Burada öğrendiğim diller var ama şu an konu başlıkta yok yani. Z'den itibaren Afrikan, Serbian, Bulgarski, Belarus, Russian, Ukrainian, Faroese, Slovakian, Swedish, Polski, Ruski, Polski, Romanian, Portuguese, Norwegian, Macedonian, Luxembourgish, Danish, Slovene, Italian, Bosnian, Croatian, Icelandic, German, French, Spanish, Dutch, Czech, Greek, English, Latin hepsini saydım arkadaşlar. on yedi dilin. Burada da Amerika kıtasının ülkeleri var. Gördüğünüz gibi limon ağacının altındayız arkadaşlar. Çok sakin. Normalde bu saatte video üretmiyoruz. Yolculuk yapıyoruz. Yani belki de bugün de öyle olması gerekiyordu ama bu videoyu kısa mı tutsak diye düşünüyorum bir taraftan da ama evet arkadaşlar, en eğlenceli sayfalarını gösterelim. Evet, yumurtayı kırıp da içinin boş olduğunu gördüğü an Pinokyo için. Pinokyo için zor bir an yani.
Neyse bunu galiba yedi dakikada bitirip yeni bir video yapacağız arkadaşlar. Öyle bir ihtimal var. Burada bir kişi ders çalışıyordu, o da gitti harbiden. Bakın ders çalışma alanında kimse yok benden başka. Cumartesi burada ders çalışan. Ha, evet ya. Neyse arkadaşlar. Konu aslında sadece Pinokyo değil ama diğerlerini de gösterelim istiyorsanız. Evet, bu saatte aslında video yapmamamız gerekiyordu ama evet, koala. Bu da bayağı güzel bir resim. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar, burada bayağı sevimli bir kapyan var. Kapyanı da çekelim istiyorsanız. Kapyanı bile güzel yapmışlar. Evet, burada geyikler var. Ren geyiği. Bunun ismi evrensel galiba, değişmemiş. Burada tilkiler var. Hönak. Kirpiyi bile güzel çizmişler ya, baksana. Porcupine. Evet, bu tipik Alice manzarası arkadaşlar. Çok bilgili tavşan. Tavşan Hazretleri. <laughs> Evet arkadaşlar. dokuz dakikayı nasıl bulduk bilmiyorum ama dokuz ne oluyor arkadaşlar matematikte? üçün karesi olması dışında interprime oluyor. Çünkü on bir ile yedinin ortalaması. Evet, yani matematiği iyi bilenler için her sayının çok tanım var arkadaşlar. Sadece bir iki tanım değil, çok sayıda tanım var. Şimdi on bir dakikaya geçmemiz zor bu koşullarda. Neyse, yayına gelen herkese teşekkür edelim. on ne oluyor arkadaşlar? Semi prime oluyor. iki ile beşin çarpımı olduğu için. Yani aslında çoğu sayının tanımı belli matematikte ama. Evet arkadaşlar, bunu on bir dakikada bitiriyoruz. Sonra da sonraki videolarda buluşuyoruz. Yazan herkese teşekkürler. İyi günler. Have a nice day. Bye. Portofino yazıyor orada da. Yukarıda da Amalfi yazıyor. Hmm. <coughs> Şey.